Olduğuna göre üçgen kaçtır demiş. Şimdi bakın bu tür sorulara iki sayının verildiği yerden başlıyorum. Bakın burada iki sayı verilmiş. O yüzden buradan başlıyorum çözmeye. Burada sadece bir sayı olduğu için burada çözmeye başlayamam. İki bilinmeyen var burada. İki bilinmeyen. Bir bilinmeyenli yerden başlıyoruz bu tür sorulara arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. 23'ten 76'ya gidebilmek için hangi miktarda sayı eklemem gerektiğini bulmam gerekiyor. Şimdi 23'e kaç eklersek 76 olur. Bunu onar ritmik sayarak yapabiliriz. 23'ü yazıyorum buraya. 23'e 10 eklersem ne olacaktır? 33. Bir 10 daha eklersem 43. Bir 10 daha eklersem 53. Bir 10 daha eklersem 63. Bir 10 daha eklersem 73. Bakın 76 sayımız 76. Bir 10 daha eklersem 83 olur. O yüzden burada duruyorum ve birlik sayıyorum 73'ten sonra. 74, 75, 76. Bakın 3 tane birlik saydım. Şimdi burada onları her bir ok bir tane 10'u temsil ediyordu. Bakalım kaç eklemiş olduk? 10, 20, 30, 40, 50 ve 53. 53 eklemiş oldum. Yani bu kare yerine aslında 53 yazmam gerekiyormuş. Kare yerine 53 yazıyorsam bakın bu kare aynı şekilde burada da yazılması gerekir. 53'müş. Şimdi bakın 38'den 53'e giderken kaç sayı gidiyormuşum? Yani 38'e burada bir sayı ekleyeceğim. Eklediğim bu sayı beni 53'e götürecek. 38'den itibaren sayıyorum. Onar ritmik sayıyorum. 38'e 10 eklersem 48 olur. Bakın bir 10 daha eklersem 58 olur. 53'ü geçmiş olurum. O yüzden burada duruyorum ve 48'den 53'e birlik sayıyorum. 48'den 53'e doğru 49, 50, 51, 52, 53. Bakın kaç tane saydım? 1, 2, 3, 4, 5 tane saydım. 5 tane de birliğim varmış. Şimdi bir tane onluk, bir tane beşlik. Ne olur? 15 olur arkadaşlar. Zaten bana üçgeni sormuş. Üçgen 15'tir. Cevabımız Bedirne.